Çok sıkça
Merhaba arkadaşlar, bugün
beraberinde bağımlılığı getiriyor.
ekran kartı güncellemenin videosunu çekeceğim. Önce bilgisayarıma sağ tık
Yaşlarında bir sürü büyümemiş
sol tık yapıyoruz ve özellikler diyoruz. Şimdi bu tarafta aygıt yöneticisine tıklıyoruz ve burada görüntü bağdaştırıcılarına tıklıyoruz. Burada sürücü güncelleştire tıklıyoruz. Ben de tabi güncel. <clears throat> Düzen güncelleyecektir. Hadi. Hadise. Ne? Evet. Eğer güncellemişseniz bu çıkmaz. Güncelliyse bu çıkar. Her neyse, böyle güncelliyorsunuz ekran kartını. Daha olan var mesela. Buraya ATI markaysa AMD, şuraya Google'a giriyoruz. Buraya AMD yazıyoruz. Şurada Download Drivers AMD tıklıyoruz. Sonra burada bilgisayarınızın eğer APU ise, TV ise, notebook, laptopsa, benimki masaüstü. O yüzden masaüstünü seçtim. Sonra burayı siz doldurursunuz. Burada. Ondan sonra bir şey yükleyecek bu size. Bir şey yükleyeceksiniz, onu kuracaksınız. Ve de ondan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatacaksınız. Yeniden başlattıktan sonra ekran kartınız güncelli olacak ve Minecraft'inizi, genellikle bu Minecraft için oluyor. Bazı şey, eğer güncellemek istediyseniz, bir alarm olduysa
Bilmiyor herhalde Haluk, yani dönür dedi ama yani dönür şey olabilir yani.
Ne mutlu bana. Abone ve subscribe olmayı unutmayın. Hoşçakalın.